İmplant tedavisinde korkuyu yenmek için öncelikle e, doktora güvenmek gerekir. E, korkuların başında güvensizlik vardır ve bilgisizlik vardır. E, kişi bilmediği şeyden korkar e, ve güvenmediği ortamda korku hisseder. Eğer siz implantın nasıl yapıldığını araştırıp biliyorsanız, implant yaptıran kişilerle bu konuyu paylaştıysanız ve doktorunuza da güveniyorsanız korkmanın hiçbir manası yoktur. Ee, biz bunu kliniğimizde şöyle yeniyoruz. Ee, zaten kapımızdan içeri gelen her hasta bize güvenerek geldiği için doktora güvenme olayını bir şekilde elimine etmiş oluyoruz. Ee, çok yoğun klinik yapan, implant yapan bir klinik olduğumuz için mutlaka bekleme salonumuzda ya üç ay önce implant yaptırmış veya bir gün önce implant yaptırmış, kontrole gelmiş, ya üç ay önce implantını yaptırmış, dişini yaptırmaya gelen veya birkaç sene önce hem implantını hem dişini yaptırmış, şu an yıllık periyodik kontrolüne gelen hastalarımız mevcut. Orada yeni görüşmeye gelen hastamızı diğer hastalarımızla konuşturtuyoruz. Ee, hani Nasrettin Hoca'nın dediği gibi e, damdan düşeni ancak damdan düşen anlar e, mantığıyla e, oradaki hastalarımıza bir nevi terapi gibi oluyor bu. E, orada korkan hastamız işte sürecin nasıl olduğunu, ne yapması gerektiğini, acıyor mu acımıyor mu, aslında bizim şurada cevaplamaya çalıştığımız soruların birçoğunu orada kliniğimizin bekleme salonunda diğer hastalarla görüşerek bir şekilde tatmin olabiliyor. Ondan sonra bize geldiği zaman zaten hani bize güvenerek gelmiş bir hasta. Dolayısıyla korkuyu bu şekilde yenmek en mantıklısı.